Merhaba arkadaşlar, Euro Truck Simulator ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk teslimatımızı yapmıştık. Şimdi yeni bir iş alacağız. Bakalım neler olacak bu bölüm. Evet, aracımız olmadığı için tek seferlik iş yapacağız. Bu mesafe çok kısa. Biraz daha uzun bir mesafe yok mu? Tamam, traktör taşıyalım. Kassel'den Frankfurt'a. Yani inşallah sesim geliyordur. Biraz önce Don't Starve'ın yeni bölümünde çektim de onda sesim çıkmadı. Oyun sesi var, kendi sesim yok. Neyse. Nereden çıkıyoruz? Şöyle bir bakalım. Evet, şuradan çıkacağız. Traktör taşıyoruz. Hop hop. Oğlum bu ne lan? Yavaş. Arkadaş ne oluyor lan? Sinyalimizi verelim. Şöyle bir bakalım. O taraf serbest. Tamam. Dönebiliriz. Şöyle düzeltelim tırı. Heh. Işık kırmızıya dönmeden dönebilsek diyecektim. Kaçırdık ışığı. Evet. Bekleyeceğiz mecbur. Dediğim gibi biraz önce Don't Starve'ın yeni bölümünü çektim. Lanet olası kayıt programı sesimi almamış. İnşallah bunu da alıyordur. Yoksa kafayı yerim.
Ah, pardon, sinyal vermeyi unuttuk. Gerçi çok da önemli değil ama ben bu tırı beğenmedim ya. Sağa sola kaçıyor. Evet, yeni bir e-posta gelmiş. Hadi bakalım bari. Bankadan gelmiştir. Yok. Ha. Galeriden. Sayın Bay Bayan. Iveco çekicilerin yetkili satıcısıyız. Oldukça geniş bir ürün çeşitliliğine sahip olmanın yanında isteklerinize göre araçları özelleştirebiliyoruz. Lütfen Frankfurt Main şehrindeki galerimizi ziyaret edin. Her zaman hayalini kurduğunuz araçları artık sizlere kurduğunuz araçlar artık sizlere daha çok yakın. Saygılarımızla Iveco yetkili satıcınız. Şu anda fazla paramız yok. dört bin yirmi yedi dolar, e, avromuz var. Kredi çekebiliriz ama kredi çekmek istemiyorum. Ödemesi zor oluyor. Sürekli üstüne faiz biniyor. Onunla uğraşamam. Böyle kendimiz artık iş yaparak kazanmaya çalışacağız. Aç yolu kardeşim. Ya hala sinirim bozuk ya. Demin, demin de söyledim. Don't Starve'da sesim çıkmadı. Lanet olası kayıt programı almadı sesimi. Artık mecbur o bölümü öylece yayınlayacağım. Ee, aslında radyo, müzik filan açmak isterim ama telife takılmaktan korkuyorum. Yani insan şuraya bir tane Türk radyosu koyar ya. Yani kendinden çıkar tabii, biz de ayrıca ekleyebiliyoruz ama neyse, zaten çok da önemli değil.
Ya bunda da sesimi almazsa var ya, çok kötü olur. Kardeşim hızlan sen de biraz ya, yürü be. Bizim yükümüz senden daha ağır. Tın tın gidiyoruz böyle. Biraz yavaşlayalım. Kaza maza olmasın aman. Yani ben en çok Iveco seviyorum. Hakikaten Volvo yaramıyor bana. Aslında Volvo da güçlü bir motora sahip ama Iveco'yu tek geçerim. Aman şeritten çıkmayalım. Evet, bu bölüm biraz daha uzun olacak. İlk bölümde, e, hem mesafe az olduğu için kısa olmuştu bölüm. Ya ben bununla uğraşamayacağım ya. Çekil lan şuradan. Aç yolu. Aman çarpmayalım da. Aç yolu. Kopek. Ne? Kaza mı? Ne kazası lan? Ya bırak Allah aşkına ya. Eften püften. Eften püften cezalar veriyorlar ya. Bırak Allah aşkına ya. Dangalak. Kapatmış yolu. Hızlı da gitmiyor. Ha şöyle bir açılalım ya. Bu nedir ya? Of. Ee, baştan söyleyeyim, oyunda hiç mod yok. Oyunun orijinal sıfır hali.
Tabi dilerseniz mod yükleyebilirim. Tabi sistemi kasmayacak bir mod olması lazım. Aslında ben mod yükleme taraftarı değilim. Durduk yere oyunu bozmayalım şimdi. Bozuk bir mod gelir. Bütün kayıt gider sonra. Ben hala anlamadım orada kaza ne kazası ya? Kazaya sebebiyet. Allah Allah. Çarpmadım ki ben adama ya. O da bana çarpmadı. Neyse. Kaç? iki yüz avro mu ceza aldık? Aman alacağımız paradan kesmesinler de. Hakikaten süper bir oyun ya. Euro Truck Simulator iki. İlk oyunu oranla muhteşem bir oyun. Yani gerçekten o uzun yolda gittiğinizi şey yapıyor yani. Yaşatıyor gerçekten. Sanki gerçekten böyle iki yüz üç yüz kilometre yol gidiyormuş, gidiyormuşuz gibi oluyor. Buradan dönmüyoruz. Şuradan ben bak bak al işte ya. Geldi lap diye vurdu dorseye. Dorse mi bu? Neyse işte. Yani sürücülüğüm de aslında aslında iyidir de. Yani çok iyi değil ama iyi sayılır ama işte bu biraz kasıyor oyun. O da benim sinirimi bozuyor. Onun da etkisi var tabi. Neden oyunu tam grafiklerinde oynamayayım? Ama olmuyor maalesef. Bilgisayar ancak bu kadar kaldırıyor.
İşte dışarıdan tırı dışarıdan takip ettiğim zaman böyle kazalara sebep olabiliyor. Evet, seksen beş kilometrelik bir yolumuz kaldı. Evet, bu oyuna gelen yeni güncellemeyle de yolları değiştirmişler. Ya da haritayı büyütmüşler. İkisi de olabilir. Tabi yollarda değişik biraz. Yani Euro Truck Simulator birdeki gibi her şehirde aynı yollardan geçiyorduk. Bunda çok daha farklı, o güzel yani. Evet, güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Yavaş geç lan. Köpek. Şöyle bir haritaya bakalım. Evet, az bir yolumuz kaldı. Frankfurt. Frankfurt şehrine gelmek üzereyiz. Yani cidden korkuyorum. Yine sesimi almıyorsa. Çabuk. Yolu kaçırdık gene ya. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Evet, buradan döneceğiz. Buradan değil. Bur- ha, evet buradan. Ya bugün bugün iyi değilim ben ya. Şurada yavaşlayalım.
Neredeyse geldik. Bölümün de yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Bu arada klavyeden oynuyorum oyunu. Lan yavaş gir lan. Gerizekalı. Dur dur dur. Heh. Aslında bunun arkasına girmeseydim iyi olurdu ama. Neyse girdik artık. Bir önceki bölümde sesim kısık çıkmıştı. Gece çektiğim için. O yüzden kısıktı. Ne oluyor lan orada? Ha, bir şey yok. Ben kaza oldu zannettim. Bizim dışımızda kolay kolay kaza olmaz bu oyunda. Uykusuzluğu da kapatacağım. Unuttum. Yükü teslim ettikten sonra kapatacağım. Bir de onunla uğraşmayalım. Aslında şu an benim yaptığım e, yanlış bir hareket. Biz iki koca tır şeridi kapattık. İki şeridi de. Hemen çarpmadan gerçi döneceğiz ama kardeş müsaade edersen şuraya vurmadan neyse şu aradan fırlarız ya.
Şuradan burnumuzu uzatalım. Dur lan dur. Dur, döneceğiz. Aha gitti. Sana yol ver dedik değil mi? Köpek. Eh, sonunda geldik. Direkt atıyorum yükü. Ah. Oğlum enter'a basıyoruz lan. Ulan. Hay hasarlı yüküne ya. Neyse. Enter'a basıyorum direkt geçsin diye. Basıyorum hala ilerliyor. İşte hep böyle oluyor ya ben oynadığım zaman. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Sonra birinci seviyeye adımımızı attık. Ve ilk beceriyi kazanacağız. Aa, tam zamanda teslimat olsun. İlk başarımımız, becerimiz bu olsun. Evet, bu bölümlük bu kadar. Hoşça kalın.